Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda döngüler konusuna giriş yapacağız. Öncelikle döngü nedir? Bir ondan bahsedelim. Şimdi belirli kodların tekrar tekrar çalıştırılmasını sağlayan yapılara ne denir? Döngü denir. Şu ana kadar gördüğümüz kodlarda ne vardı? Tekrar eden durumlarda biz tekrar tekrar o kodu yazıyorduk. Örneğin listbox'ın içerisine belki aynı ifadeden 10 tane yazacaktık, 100 tane yazacaktık. Ne yapıyorduk? Ona göre listbox'a ekle komutunu yazıyorduk. Duruma göre dediğimiz gibi iki kez de bir kodu yazabilirsiniz. 200 kez de bu kod çalıştırılabilir. Hatta 2000 kez de çalıştırılabilir. Bu kod karmaşıklığını ortadan kaldırmak gerekiyor. Bunu da neyle sağlayacağız? Döngülerle. Örneğin mesela bir tane veri tabanınızı düşünün. Bu veri tabanında veya bir tane data alanınızı düşünün. İşte bu alanınızda 1000 tane ürün arasından diyor ki barkod numarasına ait ürünün bilgilerini getirmek istiyoruz. Herhangi bir barkoda ait bilgileri getirmek istiyoruz. Bu 1000 tane mesela if komutuyla karşılaştırma yapıp doğru ürünü bulmaya çalışmak mı mantıklı? Veya bir döngü içerisine bir if ifadesini kullanarak yapmak mı mantıklı? Tabii ki döngüler bu konuya çözüm getiriyor. Döngü kullanarak yapmak daha mantıklı ve doğru bir ifade olacaktır. Şimdi döngüler içerisinde döngüler, yani döngü kodlarını doğru yazmak için sayaçlar kullanılır. Şimdi bu sayaçlar nedir? Ondan bahsedeceğiz. Sayaçlar arttırma ya veya azaltmaya yarayan ifadelerdir. Mesela basit atamayla sayaç ifadesi. Bakın, bir arttırmak istediğimizde x değişkenini bir arttırmak istediğimizde ne yapıyoruz? X eşittir x artı 1 komutunu verdiğimizde x'i ne yaparız aslında? Bir arttırırız. Veya aynı ifadeyi şu şekilde yazabiliriz. X artı eşittir 1. X'e 1 ekle, yani x'i 1 arttır demek. Burada mesela aynı komutu mesela 2 çıkartmak. X'ten 2 çıkar. Burada da ne yapıyor? Yine aynı şekilde şu ifadeyi de yazarak x'ten 2 çıkarma işlemini yapabilirsiniz. Bakın burada x'ten 2'yi çıkarıp tekrar x'e atıyor. Yani x diyelim ki 7. 7 değeri olsun. Şu komutu işlediğimizi düşünelim. 7'den 2 çıkar 5. X'in değeri, yeni değeri artık 5 olarak yazılıyor. Bu şekilde değişken üzerine yazılır. Şimdi bunu bir örnek üzerine göstermiş. Bakın burada ne yapmış? Şu kısma bastığımızda bir azaltacak. Şu kısma bastığımızda bir artmasını istediğimiz bir sayaç örneği gösteriyor. Şimdi o sayaç örneğini burada yapalım. Şu Şu kısımları bir yer değiştirelim. Şurada azaltsın, şurada arttırsın. Şimdi eksi butonuna bastığımda şuradaki değeri azaltacak. Artı değerine bastığımda şuradaki değeri bir arttırmış olacak. Şimdi bunun içerisine ilk başta azaltma komutunu yazalım. Ama şöyle bir sorun çıkacak. Sorun çıkmadan önce şöyle bir kodu yazalım. Hata nereden kaynaklanacak onu gösterelim. Şimdi biz ne arttıracağız? Bir tane sayı değerini arttıracağız. Bu sayı değerini nereden alıyoruz bakın. Şu text box'ın içerisinden sayı değerini alacağız. Nereden alıyoruz dedik? Text box 1 nokta text box 1'in textinden alacağız. Bunu ne yapmamız lazım? Sayı integer türüne çevirmemiz lazım. Convert to int 32 diyerek sayaçları ne yaptık? Şuradaki text box 1'deki değeri ne yaptık? Pardon arkadaşlar. Text box 1'deki değeri alıp sayı değişkeninin içerisine atadık. Yalnız şu an hata nereden kaynaklanacak dedik. Şu an içerisi boş. Başlangıç olarak bakın boş değeri çevirmeye çalıştığımızda ne yapacaktır? Hata verecektir. Biz bunu başlangıç olarak içerisindeki değer ne olsun diyoruz? 0 olsun. Bunu yazdığımızda yani dışarıdan sonradan bir veri girmemize gerek duymadan ne yapacağız? Arttırıp azaltabileceğiz. Şu an herhangi bir daha kod yazmadık. Bakın arttırmadık veya azaltmadık. Şimdi 0 yazmadığımızda hata verecektir. Tekrar ona da bir bakalım. Şöyle şunun içerisine 0 yazmasaydık, şöyle çalıştırırsaydık direkt bakın bastığımızda ne yapacaktı? Hata verecekti. Çünkü içerisine bir boş değer giremezsiniz, azaltamazsınız. Yani bunun içerisinde integer'a boş olan değeri çeviremezsiniz diyor. Biz onun için ilk başta 0 atayalım. Eksiği yaptık. Bakın textbox 1'deki değeri aldık. Sayı adında bir değişkene atadık. Şimdi biz bu sayının değerini ne yapmak istiyoruz? 1 azaltmak istiyoruz. Şöyle azaltabiliriz. Sayı eksi 1. Bakın sayıdan 1 azalt. Nereye atasın? Bakın eşittir ne işaretiydi? Atama operatörü. Sayıdan 1 azalt. Sayı değişkenine ata. Yani şu anki değerinden 1 azalt demek aslında zaten. Şimdi çalıştırsak yine ekranda bunu göstermeyecek. Neden? Textbox 2'nin textbox 1'in text'ine bir de bunu yazdırmamız gerekiyor. Yani sayıyı 1 azalttık. Bunu neye at tekrardan? Textbox 1'in text'inde göster. Çalıştıralım. Evet, azaltma işlemimiz gerçekleştiriyor. Aynı şekilde arttırma işlemini de yapalım. Yine ne yapacağız? Int Int sayı deyip convert to int 32 text box 1'den geleni al. Ne yap buradan? Sayı eşittir sayı eksi 1. Şu şekilde sayı artı 1 diyeceğiz. Şu şekilde arttırabiliriz. Veya ne yapabiliriz burada da? Bakın şu şekilde de arttırabiliriz. Buradakinde yine ne şekilde azaltabiliriz? Sayıyı eksi eksi yazdığımızda, şu kodu yazdığımızda yine eksiltme işlemini yapar. Şurada şu şekilde azaltalım. Şurada da şu şekilde arttırmış olalım. Yine textbox 1'in text'ine ne yapabiliriz? Sayının toString'ini yazdırabiliriz. Şimdi yazdıralım. Çalıştıralım işte daha doğrusu. Azalttık. Bakın arttırdık. Sayaç işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Bu kısımda herhangi bir sıkıntı yoktur umarım. Şimdi aynı konunun aslında aynı şey yine arttırma, azaltma operatörleri. Bakın x'i ne diyoruz? Şu şekilde yaptığımızda bir arttırır. Bakın şu kodu ne yaptık zaten? Bir arttırma kodu olarak gösterdik. Yine bunu bu şekilde ne yapabiliriz dediğimiz gibi bir azaltabiliriz. Bu şekilde de bir azaltma işlemi yapar. Burada mesela ne diyor? X'i 3 ile çarp. Neye ata tekrardan? 3 x'e x'in içerisine ata. Bakın yine bu işlem aynı şeydir. Burada x'i 5'e böl ve x'e ata. X'i 5'e böl, x'e ata. Bu ikisi aynı ifadedir. Şimdi bunu şöyle örnek üzerinden gösterelim. Buraya 0 diyelim başlangıç olarak. Şimdi arttır deyince mesela x'i, bakın x'i şu şekilde arttırabilirsiniz. Int x diyelim. Bu sayı bu sefer nereden gelecek değer? Convert to int 32 text box 2'den. Neden text box 2'den? Şuradaki değer ne? Text box 2. Neyimi ne? Text box 2. Şimdi bunu arttırmak istiyorum. Şu butona bastığımda. İlk başta bunu x adında bir değişkene atadım. X'i ne diyelim? Arttır diyelim. Nereye atsın tekrardan? Text box 2'nin text'ine atsın. Neyi atsın? X'in toString'ini. Şimdi bunu yaptığımızda bakın bir arttıracaktır. Üsttekiyle yine aynı aslında. Şimdi şöyle yapabilir miyiz? Bakın artı eşittir 5. Bu sefer ne yapacaktır? Beşer beşer arttıracaktır bakın.
X artı eşittir 5. Şu ikisi kesinlikle yan yana yazılması lazım. Yani arasına bir boşluk bırakamazsınız. Artı eşittir 5 demek x'i 5, x'in üzerine 5 ekle demek. Ya da şöyle yazabilir miydik? X artı 5. Yine bu şekilde de yaptığımızda arttırmayı aynı şekilde 5'er 5'er yapabiliriz. Şimdi ikinci buton için bakın şu kodları kopyalayalım. Aynı şeyleri çünkü tekrar edeceğiz. Azalt diyelim. X'ten bu şekilde 5'er 5'er çıkartabilir miyiz? X'in değerinden 5 çıkart. X'e ata. X'ten 5 çıkart demek zaten. Bakın kaçar kaçar azalttık. 5'er 5'er azaltma yaptık. Veya şu şekilde yazabilir miydik? X eksi eşittir dediğimizde yine aynı şekilde bakın 5'er 5'er azaltma işlemini gerçekleştiririz. Yine şöyle bölme kısmına gelelim. Bakın x'i böl 5'e, 5'e böl, x'e ata. Şimdi tekrar yapalım. 0'ı 5'e bölse de önemi yok. Bunu ne yapalım? Bu şekilde 20 diyelim. Bakın böyle böyle devam ediyor. 0'ı böldükten sonra tabii ki 0'a bölünen her şeyin değeri 0'dır. Şu şekilde 5'e böle böle bakın işlem yapabiliriz. X'i 5'e bölme işlemi bu şekilde. Yine aynı şekil bölü eşittir dediğimizde de işlemimiz aynı şekil gerçekleştirecek. Yani bunu hangi tarzda kullanmak istiyorsanız o tarzda kullanabilirsiniz. Yine çarpma işlemi de aynı şekil gerçekleşir. Mesela x'i sürekli ne yapıyorsunuz? Şöyle 5 ile çarpmak istiyorsunuz. Bakın buraya 2 diyelim. 2 ile 5'i çarptı. 10 ile neyi çarpacak yine? Bu sefer bastığımızda 10 ile 5'i çarptı. Yine 50 ile 5'i çarptı. Bu şekilde çarpmayı yapabilirsiniz. Veya yine ne yapabilirsiniz? Şu şekilde de çarpı eşittir diyerek, yani x'i 5 ile çarp, eşittir görünce de atamayı yap. X'e ata. Yeni değeri x'e ata demek. Şöyle diyelim. 2 dedik. Çarp dedik. Bakın 2 ile 5'i çarptı. Bir daha çarptım. 50 oldu. Bir daha çarptım. 250 oldu. Arttırma ve azaltma operatörleri bu şekil. Özellikle şu ikisini çok iyi bilmemiz gerekiyor. X artı artı dediğimizde 1 arttırır. X eksi eksi dediğimizde 1 azaltır. Şimdi bu örnekte 19. uygulamayı da yapabiliriz. Veya bir sonraki videoya geçelim. 11 dakika olmuş. Bir sonraki videoda bu örneği yapalım.